Ben de bununla bağlantılı olarak şundan bahsetmek istiyordum. İnsanların ALLAH'A dayanıp güvenmesi. Şimdi insanların aslında kibir, enaniyet veya diğer kötü ahlak özelliklerine sahip olması genel olarak kendi varlıklarından emin olması ve ALLAH'A dayanıp güvenmede eksiklikten kaynaklanıyor genel olarak. Şimdi ALLAH'A dayanıp güvenmedeki bir eksiklik insana neler getirir? Korku getirir ama burada bahsettiğim dünyevi şeylerden korku. Yani bu insanlar etraflarındaki her şeyden o zaman korkar hale gelirler. Yaşamlarındaki her şeyden korkar hale gelirler. Beklentilerinden, güzel şeylerden bile korkar hale gelirler. Genelde toplumlar böyledir. Genelde depresyonların, streslerin sebebi budur. Hep insanlar bir korku peşindedirler. Mesela gelecek korkusu insanları tamamen körelten, artık yani bütün benliklerini etkileyen, varlıklarını, bedenlerini etkileyen bir hırs haline alır ve o korkuyu yaşamaktan dolayı da sürekli tedirgindirler. Gerçekten insanın bir geleceği var. Yani insanın elbette bir geleceği var. Fakat bu gelecek Allah'ın kaderinde yazılı ve Allah'ın yarattığı güzel her insan için. Ama işte buna dayanıp güvenmezlerse sürekli bir korku beklentisi içinde olurlar gelecekten. O zaman insanı hiçbir şey yokken bakın, hiçbir şey yokken yiyip bitirir. Bir şey varken de zaten bu olmaz. Her zaman çünkü Allah var. Her zaman o olayı Allah yaratır. Her zaman o olay güzellikle sonuçlanır. İnsan bunu fark etse de, görse de, görmese de. Fakat eğer insan bunu bilmezse, ALLAH'A dayanıp güvenmeyi öğrenemezse o zaman bakın çocuklarının eğitiminin nasıl olacağından korkar, gelecekte nasıl olacaklarından korkar. Bir gün aç kalır mıyım, parasız kalır mıyım endişesi içinde yaşar. Başına bir şey gelir mi, yaşlanır mı, bedeni çöker mi, bir hastalık gelir mi, işte kanser, Alzheimer onlar başıma gelir mi? Hep bu korkular içinde yaşar. Hayat hep böyledir biliyorsunuz etrafta. İnsanların hep aralarındaki konuştukları konular böyledir. İşimi kaybeder miyim, iflas eder miyim? İşte şu bana şunu der mi? İnsan korkusu mesela, insan korkusu çok yaygındır. İnsanların ne diyeceği, nasıl anlatacakları kendisine, işte arkasından ne konuşacakları, dedikodu yapacaklar mı, güvenilir mi? Mesela müthiş şüpheli bir durumdur. En yakın arkadaşıdır ama elbette ki bilemez. Çünkü güvenilir insan yalnızca ALLAH'A güvenen ve Allah'tan korkan bir insandır. Eğer yani o kişi Allah'tan korkmuyorsa istediği kadar yakın olsun, gerçekten o şüphe her zaman beyninde kalır. Acaba güvenilir mi? İşte bu korkuların tek sebebi ALLAH'A dayanıp güvenmede eksikliktir. Biz buna tevekkül diyoruz. İnsanın tevekküllü olması gerekiyor. İnsanın ALLAH'A güvenmesi gerekiyor. Allah yaratır, Allah güzel yaratır demesi gerekiyor. Gelecekten beklentimi Allah yaratır. Tamam, sebebe sarılırım fakat yaratıcı Allah'tır. Bunun neticesinde başıma gelen her şeyi Allah var eder. Bu da benim için güzeldir demesi gerekiyor. O zaman işte tam Allah korkusu ve sevgisi insanda oluşur. O zaman ne ölümden korkar insan ALLAH'A dayanıp güvendiği, imanlı olduğu sürece, ne başkalarının kendisine ne yapacağından ne de gelecekte olacak olaylardan. O bedeni de güzelleştirir, ruhu da güzelleştirir. Allah'ın Müslümanlara müjde verdiği gibi dünyada da ahirette de Allah o insanı güzel yaşatır.